Şimdi Big Bang ile ilgili gördüğümüz şeylerden biri şu. Evren şu anda genişliyor. Bir gözlemsel veri olarak da bunu biliyoruz. Bu, tabii hızlıca anlatmak gerekirse bunu geriye saydı, sardığımızda en başlangıçta her şeyin bir arada olduğu bir an geliyor. Ve daha da geriye gittiğimizde formüllerde bir sonsuz değerler ortaya çıkıyor. Mantıken söylüyor orada da yani sonsuz değerlerin olmaması gerekir. Bu da neyi gösteriyor? Yani evrenin başlangıcına o ilk saniye, yani ilk saniye demeyeyim de, de yani o sıfır noktasına geldiğimizde bir anda tanımsızlaşıyor. Bütün yasaların da çöktüğü bir an, tanımsızlığın ortaya çıktığı bir an karşımıza çıkıyor. Yani kısacası o tam bir yoklukla e, özdeş diyebileceğimiz bir durum. Bütün yasaların, tabii, zam,
Yani zaman ve mekan da zaten Big Bang'la açığa çıktığı için aslında Big Bang öncesi diye bir şey de olmuyor. Tamamen yokluk
tabii zaman ve mekan da ortada yok. Kısacası evrenin olmadığı bir an var.
an.
Tarih boyunca biz ileri sürülen görüşlere bakalım. Temelde aslında tarih boyunca tamam yani güneşi tanrılaştıran, ayı tanrılaştıran, ineğe tapan görüşler var. Ama felsefi açıdan ciddiye alınan iki temel görüş olmuştur. Bir tanesine göre Allah ezelidir. Diğerine göre evren ezelidir. Temel iki görüş bu olmuştur. Hatta agnostik şüpheciler de üçüncü bir görüş ileri sürmemişlerdir. Bu da bu da olabilir, hangisidir bilemeyiz demişlerdir. Üçüncü bir tavır ortaya koymuşlardır. Fakat üçüncü bir görüş ortaya koymamışlardır. Şimdi evren ezeli fikri burada önemli alternatif Allah'ın varlığına karşı. Evrenin ezeli olmadığını gösterdiğiniz an aslında materyalizm tarih boyunca ileri sürdüğü Allah'ın varlığına karşı alternatif olarak ileri sürülen görüş çökmüş oluyor. Bunu yakalamak lazım. O yüzden de Kindi, Gazali gibi, Maturidi gibi İslam düşünürleri özellikle hudus deliline, yani evrenin bir başlangıcı olduğunu göstermeye önem vermişlerdir. Ama onlar o dönemde entropi yasası, Big Bang gibi bilimsel verilere sahip olmadıkları için evrenin e, geçmişinin sonsuz olamayacağını, evrenin geçmişinin sonsuz olduğunu düşündüğümüzde nasıl mantığın çelişkilere varacağını, yani eklemeli diziyle bir sonsuzun ortaya çıkamayacağını ortaya koymaya çalıştılar. Yani burada argümanlar biraz ağır olacağı için televizyon için ona girmiyorum. Hani merak edenler onu benim Big Bang kitabım var, oradan okuyabilirler. Günümüze geldiğimizde ise biz on dokuzuncu yüzyılda entropi yasası ortaya kondu. Entropi yasasının da söylediği şey ne? Evren gittikçe bir düzensizliğe doğru gidiyor. Tek yönlü olarak düzensizliğe doğru evren gitmektedir. Toplam enerji kullanılabilir bir formdan daha kullanılamaz bir forma doğru evrilmektedir. Ha, bunun da birçok kimsenin hemen farkına vardığı şey şuydu. Bir evrenin sonunu gösteriyor ama daha da önemlisi felsefi açıdan. Eğer ki evren sonsuzdan beri var olsaydı şu anda bir termodinamik denge gelip hareket duracaktı. Sonsuz zamanda sonsuz düzensizlik gibi bir olay olurdu ve bütün hareket dururdu. Şu anda evrende hareket olduğuna ve düzenli yapılar olduğuna göre demek ki evrenin bir başlangıcı var. on dokuzuncu yüzyıldaydı. yirminci yüzyıla geldiğimizde ise işte Big Bang teorisinin ortaya konmasıyla bu sefer o Kindi, Gazali, Maturidi'nin ileri sürdükleri görüş bir yerde bilimsel temelle onlarla birleştirip yeni bir formatta ileri sürülebildi. Burada ileri sürülen şey de şu: madem ki evrenin bir başlangıcı var, yoktan bütün bu evrenin açığa çıkması düşünemeyeceğine göre maddi evrenin, demek ki ancak e, yoktan varlığa geçecek bir iradeyle bunun açıklanması mümkün. Eğer ki evrenin maddi bir sebebi olsaydı sonsuz dönemde sonsuz şekilde o bütün potansiyelleri açığa çıkartır ve evreni yine var edebilirdi. Ama bizim bildiğimiz maddi sebepler dışında başka bir sebep türü var. O da iradi sebep. Biliyorum bu birazcık ağır bir argüman.
Yani Big Bang'den öncesi tam olarak yokluk aslında, astrofizikçilerin de ifade ettiği gibi fizik, herhangi bir şey yok, tanımlanabilecek bir şey yok yani.
Gaza, bir fiziki, maddi açıdan, maddi açıdan yokluk ama yoktan tamamen evrenin ortaya çıktığını söylemek en üst seviyede bir saçmalık olacaktır. Yani İslam madde yokken maddenin ortaya çıktığını söylüyor. Yoksa yokluktan her şey ortaya çıktı demiyor. Ondan önce var olan şey nedir? Allah'ın iradesi, ilmi ve kuvvetidir. Ve zaten biz Big Bang'in başlangıcına da baktığımızda sadece orada açığa çıkan şey maddenin bir tek varlığı değil, Allah'ın yaratıcısı değil. Çok düzenli bir başlangıç. Mesela çok çok düşük bir entropisi var. Roger Penrose mesela oradaki entropideki düzenliliğin matematikte bildiği en inanılmaz sayı olduğunu söylüyor. on üzeri on üzeri yüz yirmi üçte bir olasılık olarak nitelendiriyor. Başlangıçtaki düşük entropinin olma olasılığını. Bu da yani birin arkasına on üzeri yüz yirmi üç tane kadar sıfır yazarsanız onda bir bir sayıya denk geliyor. Ki on üzeri yüz yirmi üç tane sayıyı yazacağınız bütün atomlar evrendeki bir defter vazifesi görse o sayıyı bile yazmanız mümkün değil. Onda birlik bir sayıya denk geliyor. Dikkat edin. Sırf evrenin başlangıcındaki düşük entropisi Penrose'un hesapladı. E bunun dışında kozmolojik sabit gibi evrenin genişlemesini e, kontrol eden birçok unsur en başlangıçtan düzenli bir şekilde oluşmuş vaziyette. Yani biz şunu görüyoruz. Yani Big Bang başlangıcı yoktan varlığa çıkartan bir Allah inancını değil sadece. Her şeyi çok üstün bir zekayla, üstün bir ilimle hesaplayan bir yaratıcıyı bize gösteriyor.